Herkese merhaba, ben Şanlıurfa STEM ve Bilim Merkezi'nden Semra Doğan. Bu videoda sizlere Bee Bot'tan bahsedeceğim. Bee Bot okul öncesi ve ilkokul düzeyinde kodlama mantığını basit bir şekilde öğretmeyi amaçlayan bir materyaldir. Ayrıca sadece kodlamayı değil, aynı zamanda öğrencilerinize veya çocuklarınıza matematiği, meyveleri, hayvanları vesaire birçok şeyi eğlenceli bir şekilde öğretebilirsiniz. Evet, kutu açılımına başlayalım. Karşımıza bir tane bağlantı kablomuz çıkıyor şu şekilde. Evet, Bee Bot'umuzu da çıkartalım. Gördüğünüz gibi arı şeklinde modellenmiş bir kodlama kitimiz. Üzerinde yön tuşları bulunuyor. Kitimizin üzerindeki yön tuşları görüyorsunuz. Bu yön tuşları birazdan setin içinde dahil olan kodlama halılarımız var. Bunlar üzerinde nasıl hareket edeceğinizi birazdan göstereceğim. Ama ondan önce ürünü biraz daha size tanıtmak istiyorum. Bee Bot'umuzun altında bulunan 3 tane tuş var. Bu tuşların bir tanesi güç kaynağı. Gücünü, yani Bee Bot'unuzu açabiliyorsunuz. Açtığı zaman gördüğünüz gibi gözleri yanıyor. Diğerleri ise görev tamamlandığı zaman sesin çıkıp çıkmamasını istediğinizde bu tuşu aktif edebilirsiniz. Şu gördüğünüz tuş ise Bee Bot'ların birbiriyle bağlantı kurmasını istediğinizde bunu aktif ederek başlatabilirsiniz. Halılarımızı tanıyalım öncelikle. Burada gördüğünüz halılar okul öncesi ve 1. sınıf öğrenci düzeyine uygun olarak ayarlanmış. Tabii bunları birkaç yaş daha yükseltebilirsiniz ama vereceğiniz görevleri zorlaştırarak. İlk gördüğünüz halımız hayvanlarla ilgili. Hayvanların hem isimlerini yazılmış hem de görseller kullanılmış halılarda. Aynı zamanda gördüğünüz gibi İngilizce olarak da yazılmış. Sıradaki halımızda öğrencilere sayıları tanıtmak için kullanabileceğiniz bir tasarım mevcut. Burada gördüğünüz gibi toplama, çıkarma işlemlerinde hangi işaretler belirliyor onları. Bunları da buradan gösterebilirsiniz öğrencilerinize kolaylıkla. Sıradaki halımızda ise ülkeleri tanıtmak amaçlı tasarlanmış bir halı. Gördüğünüz gibi hem ülkeleri hem de neleriyle meşhur olduklarını buradan da öğretebilirsiniz öğrencilerinize. Sıradaki halımızda ise meslekler var. Buradaki meslekleri gördüğünüz gibi hem görsel olarak desteklenmiş hem de Türkçe ve İngilizce olarak yazılmış. Bu şekilde de öğrencilerinize öğretebilirsiniz. Şimdi bu halımızda ise saatler mevcut. Gördüğünüz gibi her bir saati burada birazdan size göstereceğim mantıkla çocuklarınızın ya da öğrencilerinizin hangi saatin doğru olduğunu ya da hangi saate gitmesi gerektiğini bu halıyı kullanarak da öğretebilirsiniz.
Sıradaki ve son halımızda ise harfler mevcut. Bahsetmiştim zaten size, okul öncesi ve 1. sınıf öğrencilerinde çoğunlukla kullanılan bir yöntem bu. Harfleri tanıtmak amaçlı hem eğlenceli bir şekilde hem de eğitici bir şekilde eğitimi tamamlayabilirsiniz Bee Bot'la. Şimdi de Bee Bot'u bu halılarda nasıl kullanacağımıza bakalım. Evet, şimdi de tuşlarımızı kullanımına bakalım. Gördüğünüz gibi yön tuşlarımız mevcut. Sağ, sol, ön, arka ve çarpı tuşumuz var. Şimdi bunun nasıl kullanıldığına bakalım. Şu an gördüğünüz halıda kaplumbağa başlangıç noktası olarak belirleyeceğim ve ben buradan ahtapota gitmesini isteyeceğim. Bunun nasıl yapıldığını Bee Bot'umuzda bakalım şimdi. Başlangıç noktama indiriyorum Bee Bot'umu. Tabii öncelikle aktif etmeyi unutmayalım. Şu gördüğünüz güç tuşunu aktif ettim ve gözleri yanıyor şu anda. Başlangıç noktama indirdim ve ahtapota nasıl gideceğini öncelikle kodluyorum. Birkaç tane yolum var. Daha doğrusu birçok yolum var ama en basitinden şu an size göstereceğim. İlk önce penguene uğramasını istiyorum. Penguenden toprak solucanına, toprak solucandan ahtapota, yani hedefimize ulaşmış olacak. Bir adım ileri gitmesi gerekiyor. Şu anda her gittiği adım 15 santim olarak kodlanmış durumda kendi içinde. Yani şurada gördüğünüz kareler 15 santime 15 santim olarak ayarlanmış ve her dönüşte 90 derece olarak dönmüş olacak. Öncelikle biz bir hareketine bakalım. Ben sadece ileri tuşuna bastım ve go tuşuna bastığım zaman görevi okumuş olacak. Gördüğünüz gibi hedefe ulaştığında da gözleri yanıyor ve ses çıkartıyor. Şimdi asıl hedefimize gidelim. Tabii bundan önce ben az önceki görevi iptal etmek için çarpıya basmam gerekiyor. Ve şu an sıfırladığını sesiyle de anlamış oluyoruz. Bir adım ileri gidecek ve bir adım ileri gittikten sonra ben bunun dönmesini istiyorum. Bu yüzden bunun da 90 derece dönmesi için sağ tuşuna basıyorum. Sağ tuşuna bastığım zaman gelip bu şekilde dönmüş olacak. Tabii bundan sonra görevim hala bitmemiş oluyor. Buradan da iki adım ileriye gitmesi gerekiyor. Bu yüzden de iki adım ileri kodluyorum. Ve şu anki kodlamam bittiği için Go tuşuna basıyorum ve hedefe ulaşmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi hedefe ulaştı ve bize de sinyalini vermiş oldu. Bu şekilde kullanılıyor. Şimdi sizlere bunun başka özelliklerinden de bahsedeceğim. Şu tuşu şu an kullanmadık. Bunun nasıl kullanıldığını ben size göstermiş olacağım. Şimdi yine aynı şekilde ahtapota gitme hedefimde bunun nasıl kullanıldığından bahsedeyim size. Penguen'e gitmesini istiyorum ve sağa dönmesini istiyorum. Sağa döndükten sonra bir adım ileriye gittiğinde Bir adımda durmasını istiyorum ve sonra bir daha ahtapota ulaşmasını istedim. Yine Go tuşuna basarak hareket ettiriyoruz. Şu an bir adım beklemesi gerekiyor. Ve ikinci adımda hareket ediyor. Gördüğünüz gibi duraklama işaretli bu tuşumuz bu işe yarıyor. Yine aynı şekilde görevimiz bitti ve çarpıya basarak sıfırlandırıyoruz görevimizi. Evet, Bee Bot'umuzun bir başka özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Şurada gördüğünüz tüm tuşlara ses kaydedebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıldığından bahsedeyim size. Gördüğünüz hangi tuşa ses kaydı yapmak istiyorsanız ona 2 saniye ya da 3 saniye boyunca basılı tutmanız lazım. Basılı tuttuğunuz zamansa bir tane bip sesi gelecek. Bip sesi geldiği anda sesinizi kaydedip 2 bip sesi geldiği zaman da ses kaydetme bitecektir. Şimdi hemen deneyelim bunu. İleri tuşuna bastığımda ileri demesini istiyorum ve şu an yapalım bunu. İleri. Ses kaydımız bitti ve şimdi şu an bakalım yapıyor mu? Gördüğünüz gibi tuşa tıkladığımda sesimi kaydetti ve bu şekilde kullanabiliyoruz. Evet, videonun başında bahsetmiştim size şarj ünitesi kısmından. Şöyle gördüğünüz gibi bir şarj kablomuz mevcut. Ama bunun yanı sıra setin içinde de, yani daha doğrusu ekstra isteyebileceğiniz bir aparatı daha var. Şarj aparatı. Size ondan bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Açalım kutumuzu. Bu gördüğünüz altılı şarj standı. Eğer eğitim için almışsanız zaten bunu da talep edebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz yerlere şuradaki şarj yerini buraya yerleştirerek şarj edebilirsiniz. Tabii bunun şuradaki bağlantı kablosu var. Yine aynı şekilde setin içinde mevcut. Bunu prize takarak Bee Bot'larınızı aynı anda şarj edebilirsiniz. Dilerseniz şu şekilde bir set oluşuyor. Bee Bot'umuzun incelemesi bu şekildeydi. Etkinlik videolarında görüşmek üzere.